Çok değerli Tepebaşılı hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Dağların dumanlı başı, efkardan mı yoksa? Karadeniz dağlarının en yakın dostudur sis. Çayın, her yerden fışkıran şifalı suların, dik yamaçlarındaki cesur evlerin, sıcacık ve esprili insanların memleketi Rize. Bu güzeller güzeli ilimizin Güneysu ilçesi Tepebaşı köyünü gezeceğiz birlikte. Çok güzel bir yolculuk olacağına hiç şüphemiz yok. İşte böylesi bir yaradan eserine Tanrı misafiri olacağız. İstanbul'un hareketli ilçesi Ümraniye'de oturmakta olan Rize kökenli vatandaşlarımızın gönlüne su serpmek, onları mutlu etmek amacıyla geldik buraya. İşte Güneysu Tepebaşı Köyü Rize'deki duraklarımızdan biri. Nüfusu yaklaşık 430 civarında köyün. Ve ayağımızın tozuyla hemen muhtarımıza yöneliyoruz. Kendisinden bilgi alalım. Muhtarımız Hasan Birinci. Burada doğup büyümüş, sağlık sektöründe çalışıyor. Köy hakkında çok güzel bilgiler veriyor bize. Kendisini dinleyelim.
Tepebaşı Köyü muhtarıyım. Bu dönem yeni seçildim. Köyde doğdum, burada büyüdüm. Gurbet çıkmadık. Çıkmayı da düşünmüyorum. 16 aydır köyde bir takım çalışmalarımız oldu. Çalışmalarımız devam ediyor ama tabii bu dönem en şanssız bir döneme rastladık. Bir takım projelerimiz vardı, çalışmalarımız vardı.
İmkansızlık nedeniyle bu projelerin bir kısmını hayata geçirebildik, bir kısmını getiremedik. Bekliyoruz şu anda. Eskiden biraz daha verim vardı. Yani insanlarımız köydeydi. Şimdi köyde okullarımız kapanınca artık köyler bitti. Eskiden bizim köyümüzde bakkalımız vardı. Bitişik köyümüzde 3 tane bakkal vardı. Ama şimdi kışın bu köyde 6-7 hane kalır. Köy hepten işte gurbete gidenler İstanbul, Ankara, birçoğu Rize'ye. Yani ya kışın köylerimiz kerip kalıyor. Çok zor bir durum. Hemen hemen köyün nüfusunun yani %60'ında 70'inde arı var. Arı var. Şimdi köyümüzde bu sene her sene olmuyor kumarbali. Bu sene arkadaşlardan aldığımız bilgiye göre kumarbali bu sene oldu. Birçok köyde oldu, bizde de oldu. Tabii bizim bu Ayena Dağı'na yakın olduğumuz için kestane balımız meşhur. Yani diyebilirim ki birçok yöreye ait daha kaliteli kestane balımız var bizim. Bu belgeseli köyümüze hediye eden Ümraniye Belediye Başkanımız İsmet Yıldırım'a teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz muhtarım. Rize büyüklü küçüklü şelaleleriyle de meşhur. İşte onlardan biri Güneysu'da bulunuyor. Bu güzelliğin adına Katarahte ya da diğer adıyla Kataraltı Şelalesi diyorlar. Güneysu ilçe merkezine 1 kilometre uzaklıkta. Yükseklerde Pilahoz adıyla anılan Katarahte Deresi'nin üzerinde bu şelale. 4 metre derinliği var. Gördüğünüz gibi kısa bir şelale bu. Ancak boyundan büyük marifetleri var. Öyle ki derin bir gölet meydana getirmiş. Su sporları için de çok cazip. Çevresinde piknik yapanlar, yüzenler, buz gibi dağ sularıyla besleniyor şelale. Ve bal. Rize için olmazsa olmazlardan. Osmanlı döneminde özellikle Rize'den temin edilirmiş sarayın bal ihtiyacı. Ülke ekonomimiz açısından çok önemli bir yerde bal üretimi. Dünyada Çin'den sonra ikinci sıradayız. Rize'de bu değere katkı sunan illerimizden biri.
Komar ve kestane balı yetiştiriliyor burada. Komar ya da halk arasında daha çok bilinen adıyla deli bal. Komar balı, arıların orman gülü olarak bilinen ve Doğu Karadeniz bölgesinde yetişen komar çiçeklerinden toplayarak ürettiği bir baldır. Şifa kaynağı bu balı bilinçli kullanmak gerektiğinin hemen altını çizelim, zira çok özel bir bal bu. Öğrendiğimize göre yıllık ortalama 1 ton komar, 1 ton da kestane balı üretiliyormuş Güneysu'da. Ancak komar balı her yıl olmuyormuş maalesef. Biraz sohbet zamanı. Adem abimiz sağ olsun bizi kırmadı. Kendisi burada doğup büyümüş. Din öğretmeni olmuş sonra. Bakanlık müşaviri olarak Rize'de görev yapıyormuş. Öğrencilik nasıldı küçüklüğünde o zamanlar Adem abicim? Bir de köyün eskilerini anlatır mısın bize biraz?
Burada doğdum. İlkokulu 2,5 sene ileride bir iki köyün bir okulu vardı. 2,5 sene oraya gittik. Orada okuduk. Palto yok, ceket yok, efendim cizme yok. Muşamba torbalarını geçirdik kafamıza. Orada yağmurdan korunurduk. Kar yağdığı zaman yine gidip gelirdik. Bir metre, 1,5 metre falan kar yağardı. Abilerimiz vardı. Onların arkasından biz giderdik. Ya ben pek ufak yaşta hafızlığa da başladığım için pek bahçeden uğraşmadım. Çay vardı, mısır vardı. Ben 66'da İstanbul İmam Hatip'e amcam rahmetli telgraf çekti. Biz Rize'yi bilmezdik. İmam Hatip'in ismini bilmezdik. İmam Hatip'e gittik. İmtihandan İstanbul İmam Hatip tek okul vardı zaten Fatih Draman'da. Orada okuduk. Kız almaya tabii damatlar falan gitmedi eskiden. Bir yoldan kız almaya gidildi. Dönüşte başka bir yoldan gelinirdi. Ters yoldan, başka yoldan gelinirdi. Düğünlerde yemek pişirilirdi. Bayanlara, erkeklere yemek verilirdi. Kemençe, horon yani başka bir şey yoktu burada. Tulum, zurna yoktu burada. Kemençe, horon.
Bir öğretmen olarak ailelere bir tavsiyen olacak mı peki?
Ana babalara tavsiyem çocuklarımızın akademik başarısı yanında vatana, millete bağlı, örfün adetine bağlı gençler yetiştirmek olmalıdır.
Güneysu'da toplam 4 değirmen olduğunu öğreniyoruz. Hemen bunlardan 2 tanesini görelim. Rüya gibi bir yere vardık. Çok güzel. Bu görmüş olduğunuz değirmenlerden en eskisi Sabit Külünk Değirmeni. 82 yıllık bir değirmenmiş. Hemen yanında ise yenisi inşa edilmiş 2 sene önce. Yani daha çok yeni, çiçeği burnunda. Hem suyla hem de elektrikle dönüyor. Şahsa ait bir değirmenmiş bu. Evet, yeni değirmenin içini de görelim bakalım ve nasıl çalıştığını da. Bu da Düze Değirmeni, 58 yıllık. Rize'de her yerden su fışkırıyor, her yerden şifa sesi yükseliyor. Bu nasıl bir nimet? Bu değirmenler haricinde ayrıca vakıf ve sofiler değirmenleri var. Evet, Güneysu Tepebaşı Köyü. Yer yer eski evlerin arasında yeni betonarme binalar görüyoruz. Ama biz en çok bu eski ahşap evleri seviyoruz. Taş üstüne oturtulmuş ahşap evler. Bu evlerde bizi çeken ne? Tarih, yani yaşanmışlık mı? Ağacın bir çekim gücü mü var yoksa? Belki hepsi bir arada ama bir şey var, o kesin. Bu evler daha uzun yaşamalılar. Torunlarımız da görmeyi hak ediyor onları.
Tepebaşı'nın iki camisi bulunuyor. İkisine de götüreceğiz sizi. İlk ziyaretimiz Tepebaşı Köyü Camii'ne olacak. 1947 yılında inşa edilmiş camimiz. Oldukça şirin görünmüyor mu? Mezarlığın hemen yanında. Evet, içine de girelim Bismillah diyerek. Çok güzel, rengarenk. Duamızı da edip kalkacağız. Amin. Çay bahçeleri ve mısır tarlaları arasında köy mezarlığını da gezelim. Yaşarken çok sevdiği bu şeyler vefat ettikten sonra da yokluklarını hissettirmiyorlar sanki burada yatmakta olanlara. Harika bir caminin içinde gördüğümüz bu cami ise ikinci camimiz olan Yeni Mahalle Camii. Çay denince akla ilk gelendir Rize. Kendisi gibi sıcak sohbetlerin, efkarın, mutluluğun, buluşmaların en samimi ortağıdır çay. İçimizdeki hararete ilaçtır. Tiryakisi içinse olmazsa olmazdır. Rize'nin bu harika bitkiyle buluşması 1920'lerin sonunda başlar ve bu ilin kaderini de değiştirir çay. Aş olur insanlara. Bir kültür olur, tutku olur, sarıp sarmalar tüm ülkeyi. Buyurun size çay tarlası. Ne kadar harika görünüyor. Peştemali duimi, aldılar sevduğumi. Daha bu genç yaşımda yaktiler yüreğimi. Oksijeni bol, muhteşem bir havanın içinde onca dolaşılır da acıkılmaz mı? Çok acıktık. Muhlamamızı ve hamsikolimizi mutlaka yiyeceğiz. Üstüne de pepeçura.
Yiyecek şey çok burada. Sorun seçim yapmakta. Emin olduğumuz tek şey kameramanımızın turşu tavalasının ve enişte lokumunun da tadına bakacağımız. Müthiş yollardan geçtik. Aklımızdan hiç çıkmayacak olan yollar. Hepsini çekip ölümsüzleştirdik. İnşallah. Yediklerimiz bize kalsın ama gördüklerimiz, duyduklarımız hepimize şifa olsun.